Aa, Haribolar? Hariboların yarısı nereye gitti? Evimizde bir hırsız var sanırım. Ama ben o hırsızı bulacağım. Kesin sensin değil mi? Gel buraya. Evet, suçluyu yakaladım sanırım. Çabuk otur buraya. Otur buraya. Burada duruyorsun. Şimdi çantana bakacağım. Bakacağım çantana. Ne var çantanda? Aa! Evet. Haribolar burada. Seni suçüstü yakaladım. Bütün hariboları çaldın. Hepsi burada. Söyleyecek bir sözün var mı? Evet. Bütün çaldıklarını bulduk. Bunları ne yapacaktın? Nereye götürecektin? Kiminle beraber yiyecektin? Bana bunların hepsini tek tek açıklayacaksın. Sabaha kadar sorgulayacağız seni.
Yemek istiyorum.
Seni kanun namına tutukluyorum ve on beş yıl boyunca ev hapsi veriyorum. Şimdi seni hapse atacağız. Artık burada hapiste kalacaksın.
Beton duvar demir olsa ne yazar? Gardiyan kardeş bırak bizi gidelim.